Önümüzdeki seçimleri sizce kim kazanır?
Tayyip kazanır.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Yaptıkları ortada, meydanda.
Neler yaptı?
Neler yapmadı? Yollar, hastaneler, daha ne istiyorsun? Her şey aklına ne geliyorsa yani. Her şey.
Şu an muhalefet bir ekonomik krizden bahsediyor. Siz ekonomik kriz olduğuna inanıyor musunuz? Yok mu?
Yok.
Emekli misiniz?
Evet.
Geçinebiliyor musunuz?
Evet, geçiniyorum.
Emekli maaşınızla.
Evet. Geçiniyorum.
Önümüzdeki seçimler ne olur sizce? Önümüzdeki seçimler ne olur?
İyi olur inşallah ki ne istediğiniz.
Kim kazanır?
Vallahi ben Tayyip istiyorum. He.
Neden peki?
Vallahi iyi adam, ne bileyim 20 senedir başımızda bir zararını görmedik yani. Faydası var, zararı yok adamın. İnşallah ki o gelir. Öbürlerinde hayat yok zaten.
Nereden biliyorsunuz? Denediniz mi?
Biliyorum. <laughs> 68 yaşındayım, biliyorum ben kime iyi kim kötü yavrum. İnşallah. Hayırlısı neyse başımıza o gelsin Rabbim. Hakkımızda hayırlısını versin bize.
Teşekkürler. Size de soralım. Önümüzdeki seçimler ne olur sizce? Kim kazanır?
Vallahi hiçbir tahminimiz yok ama bizim için ne olabilir, biz yurt dışından gelenler için en güzel imkanı kim sağlayabilir?
Şu an size en güzel imkanı kim sağlayabilir sizce yani?
Biz onu diyoruz. En güzel hangi kim sağlar yani?
Size göre şu anda enflasyon yüksek, paranız daha değerli. O zaman
Burası bizim oradan daha pahalı yani.
nerede yaşıyorsunuz?
Fransa'dan geliyoruz.
Fransa'da hayat daha mı ucuz?
Bu daha ucuz. Buraya bakaraktan daha ucuz yani. Burası uçmuş. Burada her yönden uçmuş yani.
Peki şu an Türkiye'de yaşamış olsaydınız hangi partiyi desteklerdiniz? Kimi desteklerdiniz?
Vallahi hiçbir tavsiye edemeyeceğim şimdi. Bir sürü yani nasıl desem bayağı karışık partiler düşünüyorlar ama bilmiyoruz yani. Nasıl yönetim nasıl olduğunu bilmediğimiz için bizim için hangisi uygun olursa, bize hangisi avantajlı olursa biz onu tutarız yani. Bizim girişimizde çıkışımızda bize en güzel imkanı sağlayan kim olursa bizim için o olur.
Fakat şöyle bir şey var. Sizin avantajınız Türkiye vatandaşlarının dezavantajına oluyor. Yani şu an dövizden bahsediyorum. Yani siz ona göre mi oy kullanacaksınız? Oy verme hakkınız var mı?
Burada yok.
Çifte vatandaş mısınız?
Biz de vatandaşız.
Orada kullanabilirsiniz.
Orada kullanabiliyoruz mu?
Oui.
Ha, doğru ya, geçen sene 5 sene önce kullanmıştık değil mi? He, doğru.
Kime verirsiniz oyunuzu?
Tayyip Baba'ya.
Vallahi şimdi <laughs> Tayyip Erdoğan tabii ki. Tayyip tabii ki. <laughs> Ne söyleyelim Yunus onun şey bile ne var neydi?
Hı.
Ne? Tayyip Erdoğan mıydı? Benim küçük olsaydı söylerdi size onun şeyini, nasıl deniyor Türkçesi? Sloganı mu diyorlar? Ne diyor? Onun sloganını güzel söylerdi.
Yani paranızı daha değerli kıldığı için mi dövizi?
Hayır hayır, onunla alakası yok. İmkanlar için, yolları güzel yaptığı için, yollar falan güzel bizim için ya.
Ama az önce hayat pahalı dediniz Türkiye'de.
Hayat pahalı, yaşam tarzı pahalı.
Bunun nedeni ne sizce?
Bilmiyorum işte, onu size bilmeniz lazım. Ben bilmiyorum. Bizim için yol güzel.
Sıkıntımız bizde yol. Biz 3000 kilometre yapıp geliyoruz arabayla. Yol sıkıntısı ama İstanbul'dan Ankara'ya kadar süper yollar. Hiçbir sıkıntı yok.
Önümüzdeki seçimler ne olur sizce? Kim kazanır?
Vallahi kimin kazanacağı belli değil. Yine ne yapıp ne edip kazanırlar.
Siz kimin kazanmasını istersiniz?
Vallahi ben şahsen abi ben kendimi kazanmasını dersen CHP isterim. Bir de CHP'yi deneyelim abi.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Hep AK Parti'yi denedik, bir şey bulmadık. Anamızı bellediler. Sigara olmuş 31,5. Bir telefon, bu telefon 2,5 milyar da bu telefon olmuş 6,5 milyar. Bir tane su 2,5 milyon. Bu Allah'a reva mı? Değil.
Şu anda peki kazanır mı sizce CHP?
Kim? Vallahi CHP kazanır çalmasalar.
Çalarlar mı sizce?
Bence CHP kazanır yani %100 kazanır. Bunlar öyle hatta anamızı belledi abi. Millet artık alkol içmiyor korkudan. Sana yemin ederim alkol içmiyorlar. Başka bir soracağın soru var mı abim senin?
Yok, teşekkürler, sağ olun.
Ben bu zamana kadar AKP'liydim. AKP'yi tutuyordum ama bu saatten sonra asla AKP'ye oy vermeyeceğim. Vermem de. Çünkü ortalığın durumu hali belli. Kriz almış başını gidiyor. Bir ekmek 4 TL olursa bizim vay halimize. Benim oyum CHP'ye. CHP'ye vereceğim ben oyumu. Diyorlar ya hani CHP başa geçerse ortalık daha da kötü olur diye. Daha bundan kötüsü mü olacak? Madem öyle kötü olacaksa CHP'li olsun, AKP'li olmasın.
Dibi görelim diyorsunuz yani.
Evet, aynen öyle.
Vallahi kardeşim önümüzdeki seçimler ne olur? Orası çok karışık. Yalnız gördüğüm bir şey varsa ülkenin durumu hiç iyi değil. Hiç iyiye gitmiyor.
Hangi açıdan iyi değil?
Şimdi her şeyden önce her şey ateş pahası olmuş. Hiçbir şeye güç yetmiyor. Ülkede alım gücü bitmiş. Yani en ufak bir şeyden tutun hiçbir şeye güç yetmiyor. Her şeyin alım gücü bitmiş. Ha, önümüzdeki seçimlerde ne olur derseniz vallahi büyük ihtimalle yine AK Parti alır diye düşünüyorum.
Şu anda durum kötü diyorsunuz, gidişat kötü diyorsunuz. Peki neden tekrar kazanıyorlar?
Şimdi şöyle bir şey var. Benim az buçuk eskiden beri duyduğum bir şey var. Önce bir kaos yaratıyorsun. İnsanlar çaresizliğe sürükleniyor. Mecburen adam hani derler ya denize düşen yılana sarılır. O hesap olacak. %50 diyeyim. Yani %50 diyeyim ben sana. %50, %50. Artık hani derler ya eskilerin dediği gibi sandık bilir. Sandıkta hep birlikte göreceğiz. Kim kazanacak, kim kaybedecek sandıkta göreceğiz.
2023'te tahminim herhalde AKP'nin sonu olacak. Yani artık hani hepimizin tek beklediği bu. Çünkü şu anki ekonomik kriz yani her şeyden, yemeden, içmeden, gıdadan, ulaşımdan, elektrikten, sudan, doğalgazdan artık şuramıza kadar yani geldi.
Yani beklentimiz büyük.
Peki inanıyor musunuz yani iktidarı kaybedeceğine?
Ya benim buna kendi şahsi inancım, çok büyük beklentim var. Şu an benim altılı masadan beklentim Mansur Yavaş'ın aday olması. Tek istediğim bu. Mansur Yavaş bence bunların hepsinin üstesinden gelebilecek bir insan.
Aday gösterilirse kazanır mı?
Mansur Yavaş eğer ciddi aday gösterilirse, sırt verirlerse, destek olurlarsa Mansur Yavaş bence bu işin üstesinden gelebilecek.
Şu an Mansur Yavaş'ın açıklamasına göre kendisi Cumhurbaşkanı adayı değil. Mansur Yavaş'ın yerine başka birisi gösterilirse şansı nedir sizce?
Mansur Yavaş'ın yerine başka kim olabilir? Meral Akşener diyorlar. Zayıf bir ihtimal. Kemal Kılıçdaroğlu'nu ben de istiyorum ama kazanamayacağını çok çok iyi biliyorum. Ben de bir solcuyum, CHP'liyim. Ama bence Mansur Yavaş, hani böyle bir şey olursa eğer ki o altılı masadan bir aday eğer ki çıkacaksa Mansur Yavaş, çünkü ben sokak röportajlarını ve takip ettiğim kadarıyla Mansur Yavaş herkes destekliyor. Sağcısı da solcusu da. Çok büyük bir hani arkasında büyük bir şey var hani destek. Zaten şu anki şimdi Mansur Yavaş çıksa dese ki ben adayım. Yani Mansur'u hemen karalayacaklar. Hemen bir karalama şeyi şöyle böyle kötüleyecekler. Hani belki de o yüzden dolayı şu an hani saklıyor olabilirler yani tahminim.
Vallahi bilmiyorum, görünüşe göre o ama bilemeyiz.
Tayyip Erdoğan kazanır yine.
Bütün insanların konuşmasına göre yine o. Ama tabii atmaya gelince yine fazlasıyla atıyorlar ama tutanlar da yine oluyor. Bilmiyorum, öyle tahmin ediyorum.
Sizin bir adayınız var mı?
Ya herkesin gönlüne bir aslan yatar.
Kimdir o aslan?
<laughs> O da bende kalsın. <laughs> O da bende kalsın. Tayyip değil ama o da bende kalsın.
Ben hiç oy verecek, böyle ülkeyi yönetecek hiç kimseyi göremiyorum.
Ne?
Ülkeyi yönetecek, oy verecek hiç kimse göremiyorum yani. Yani kafamda tasarlayamıyorum.
Şu andaki iktidardan memnun musunuz peki?
Yok, hiçbirinden.
Vallahi şu an battık bittik gidiyoruz, bilmiyorum. Yağlar oldu 300. Bilemiyorum ya, ben tam böyle şeylere konuşmayı da sevmiyorum. Kaçmayı da sevmiyorum. Yani iki kelime bilmiyorum. Pahalı, hayat pahalı, yaşanacak gibi değil.
Teşekkür ederim.
Bir emekli 3,5 milyar maaş alıyor, kiralar oldu 3 milyar. Allah sonumuzu hayır etsin, ne diyeyim.
Başkanlık seçiminde şu anda Recep Tayyip Erdoğan var. Sizce seçimi kaybedecek mi, kazanacak mı?
Bana göre yani kesinlikle kaybeder diyor.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Ya şimdi kendi yıprandı. Bu başkanlık sistemi tutmadı. 4 yıl önce söylediği bir söz var. Bu kardeşinizi bir kere daha şanslanayın, ülkeyi uçuracağız dendi. İşte nasıl uçtuysak bilmiyorum yani. <laughs> O anlamda söylüyor. Bir de yıprandı. Türkiye hiçbir iktidara, hiçbir şahısa bu kadar şans vermedi ya. Kime verdi bu şansı? 20 yıldır bu iktidar yönetiyor yani. Bir de benim en çok zoruma giden ne biliyor musunuz?
Dünya bizi kıskanıyor. Ya ayıp ya. Ya böyle bir cümle çocuk söylemez. Dünya siyaset dilinde böyle bir dil yok, böyle bir kavram yok. Var mı? Ekonomi biliminden as var mı? Ha? Yok yani. Şimdi biz langur lungur gidiyoruz abisi. Allah'a emanet. Ha bu arada muhalefeti de eleştiriyorum. İlla iktidarı eleştirmiyorum.
Muhalefetin hangi kesimini eleştiriyorsunuz?
Ya mesela şimdi altılı masaya bakıyoruz. Altılı masanın temel amacı ne? Geliştirilmiş parlamenter sistem değil mi? Ve onun içinde diyor ki denetleme. Peki parlamenteyi kim denetleyecek? Şimdi gelişmiş ülkelere bakıyoruz. Parlamentenin üzerinde mutlaka bir senato var, temsilciler meclisi var, bir şeyler var. Bizde ne var? Şimdi bizdeki altı...
Türkiye Büyük Millet Meclisi var.
Bak abi onun dışında kim denetleyecek? Ha? Denetleme denetleme diyoruz biz. Ya biz samimi bir toplum değiliz. Bak abisi. Biz şimdi mesela notere gidiyoruz, tapuya gidiyoruz. Bizden ne istiyorlar 65 yaş üstünü geçenlerden? Akıl sağlığı raporu. Ya 80 yaşındaki insanlar bu ülkeyi yönetiyor, 85 milyonun kaderine imza atıyor ya. Biz önce bir kendimizle samimi olalım ya. Samimi değiliz abisi. Ya mesela HDP'ye örnek vereceğim. Ya işine geldiği zaman alıyor HDP, işine gelmeyen almıyor. Herkesin bir Kürdü var, Kürdün Kürdü yok abisi ya. Ya mesela biz hep bakıyoruz olaya, HDP diyoruz, PKK. Hayır öyle bakmayalım ya. Amerika emperyalizmi, İsrail, İran bakalım olaya. Biz hep böyle dar bakmayı seviyoruz.
Bir ayrıştırıcılık mı söz konusu diyorsunuz?
Ya tabii ya bilgi eksikliği var, kullanma var. İşine geldiği zaman çıkıyor. Ya senin teröristin iyi, benim teröristim kötü diye böyle bir mantık olur mu ya? Bu ülkeye zarar veren kimse kötüdür ya. Bir de biz sebep sonuç ilişkilerinde hep sonuçları değerlendiriyoruz. Nedenlere, onu var eden sebeplere hiç bakmıyoruz ya.
Önümüzdeki seçimler inşallah AKP'yi yıkarız. %20-28 AKP, %70'lerde 60'larda CHP gelecek. Bunları devirmemiz lazım.
Kaybeder mi sizce? İnanıyor musunuz AK Parti?
Zaten inanmasak bu halk aptaldır ya. Yani adam bir simit alamıyor. Benim kendi iş yerlerim var. Şu an iflas durumundayız. Yok. Arabalarımızı mesela servise çıkarıyoruz. Mazot parasını kurtarmıyor. Pazara gidiyoruz. Pazar yerlerimiz var. Pazara çıkıyoruz. Adama bakın, kılı kıyafeti düzgün, kravatlı, mıravatlı. Adam bir kilo domates almaya bir saat pazarlık ediyor. Ama eskiden öyle bir şey yoktu. Eskiden müşterilerimiz ne yapar? Çok eski benim dedim. 94'lerde, 95'lerde ve 2002'lere kadar böyle bir şey yoktu. Müşteri sabah gelirdi pazara.
Poşetini bırakırdı, listeni bırakırdı. Akşam işinde geldi mi ne varlarını alırdı giderdi. Şimdi öyle bir şey yok. O müşteri şu an geliyor bir saat pazarlık ediyor, öyle pazarda çıkıyor.
Şu an hayat pahalılığı yüzünden iktidar kaybedecek diyorsunuz, öyle mi?
Dediğin gibi değil yani hayat bize bağlı, onlara değil. Hayat bir kere bize bağlı, onlara bağlı değil ki. Geçen sene aldığımız poşet 7 lira, şu an 30 lira bir kilo poşet. Kim yaptı? Avrupa mı yaptı? Halk mı yaptı? E sen mazota benzine zam yaparsan, şimdi bir gün tabii ki bunlara zam gelecek. Sadece onunla bitecek değil. Suyun aynı, elektriğin aynı, doğalgazın ayrı. Bazıları çıkıyor diyor ki ya diyor halk yapıyor. Ya halkla ne alakası var ya? Geçen sene ben poşeti 7 liraya alıyordum. Bu sene 30 liraya alıyorum. Bunu halk mı yapıyor? Bir mazota benzine zam geldiği zaman her şeye zam geliyor. Bir de bu halk yani biraz düşünmesi lazım. Artık yeter. Yani bugün 20 sene bir yönetim ne demek ya? Şimdi bunlarda taraf konuşuyorsun. Terörist oluyorsun. Ben terörist değiliz. Tamam ben bir Kürt olarak, bir HDP'li olarak da diyebilirim. Biz terörist değiliz. Bugün herkesin MHP bugün kimi savunuyor? Türk milliyetçiliği savunuyor. Ya sen milliyetçilik yaparsan ben de Kürt milliyetçiliği savunurum. Bugün ırkı kovan onlardır, ırkçılığı. Türkiye Cumhuriyeti'ni tüm huzurunu bozan onlar. Şimdi onlar terörist olmuyor, HDP terörist oluyor. En büyük ülkeye, Türkiye Cumhuriyeti'ne zarar veren MHP'dir. Mafya onlarda. Tefecilik onlarda. Her şey onlarda. Ondan sonra onlar terörist olmuyor. Kürt halkı terörist oluyor.
Peki siz bir HDP'li olarak partinizin hangi tarafta konumlanmasını istersiniz?
Bizim parti her zaman solu destekler. Eğer ki anlaşmasalar dahil, anlaşmasa değil, tek gireriz. Ama bu oyunu da bozarız. Şimdi hepsi bugün biz bir kilit partiyiz. Şu an %13-14 oyumuz var. %20 diyebilirim ben çalışmalarımıza göre. %20 diyebilirim. Bir gün sen beni tanımazsan ben seni hiç tanımam. Sen beni başka terörist ilan edersin, ben de seni terörist ilan ederim. Sen beni ezersen ben de seni ezerim. Sen bana ırkçılık yaparsan ben de sana yaparım. Değil mi? Heh. Şimdi her şey karşılıklıdır.
Şu anda kilit parti HDP mi diyorsunuz?
Kilit Parti HDP. Hepsinin kaderi HDP'nin elindedir. Bugün bu niye böyle siyasetine Kılıçdaroğlu ile HDP'nin üstünde bunları birbirine köstürecek, arada Filistin gibi sıçrayıp çıkacak. Öyle bir şey yok artık. HDP bir kere aldandı. Ne yaptı? Selahattin Başkan ne dedi? Seni başkan yaptırmayacağım diye 6 senedir mahkemesiz, suçsuz, sedasız cezaevinde yapıyor. Avrupa İnsan Hakları bırakın diyor. Adam yok diyor, ben bırakmam diyor. Madem sen o kadar dürüst bir siyasetçiysen, şeysen, Ne dedin? Amerika'ya dedin ki ver babasını al babasını. E sen babası verdin, kendi babasını niye almadın? Alsaydın kendi babasını de. Ya bu bitti yani bizim nazarımızda bu adam bitti artık. Çünkü yani bundan sonra buna oy veren de aptaldır. Yok dinimizi kullandı. Lan Türk halkı kılıçla dinme değil. Biz seni demeyle namaz kılmıyoruz. Seni demeyle oruç tutmuyoruz. Seni demeyle yolda yürümüyoruz. Sen bana yani ne dini niye ileri koyuyorsun? Sen bir kere siyaset yapıyorsun. Benim kitabım, Kur'an-ı Kerim benim kitabımdır. Sen kucağına alıp da meydan meydan siyaset yapıyorsun. Benim evim odasında bir Kur'an olduğu zaman ben ayağımı uzatamıyorum. Sen bu Kur'an'ı niye ahlak yapıyorsun? Yani o için. Ya gidecek ya. Başka çare yok.